Peki son olarak bir de hep böyle çok gündem oldu bu konu. Fotokopi kağıdı alımı var belediyeye. EKAP'ta yayınlanmıştı bu zaten.
Evet.
1100 koli fotokopi kağıdı. Kırtasiyeden alsanız 400 bin lira civarında mal oluyor.
Evet.
Ama bir vatandaştan alınmış.
Evet.
O da akraba olarak görülüyor.
Evet.
800 küsür bin liraya, 400 bin lira civarında belediye burada zarara uğruyor. Bu konuda bilginiz var mı? Bu konuda söyleyeceğiniz bir şey var mı?
Bu sorunuz da bir önceki sorunuzun paralelindeki bir açıklamayı gerektiriyor. Şimdi başkan ne zaman ki belediye kaynaklarını doğru kullanmak, belediye kaynaklarını amacına uygun kullanmak adına bir söylemlerde bulunsun, hemen karşı bir hamleye giriliyor ve konu saptırılıyor. Başkanın orada bunların böyle bir siyaset yapmalarına sebebiyet veren açıklaması şu oldu. Başkan diyor ki biz bu belediyeye geldiğimizde fotokopi makinaları bile kiralıktı belediyede. Yani bir belediye düşünün, günde onca fotokopi çekiliyor, onca ihtiyaç doğuyor ama biz belediye olarak fotokopi makinaları kiralanmış vaziyette. Başkan diyor ki ya bununa kadar bile yanlış yönetilmiş belediye. Ne yaptık diyor. Tabii ben gelmeden yapmış başkan bu fotokopi makinalarını kiralama işine son verip kendi ürünümüzü almak. Ne yapıyor? Hemen o sözleşmeyi feshediyor ve belediye fotokopi makinaları alınıyor, kağıtlar alınıyor ve o haybeden giden paraya dur deniliyor. Başkan bunu dile getirince başladılar. Yok efendim fotokopi makineleri bu kadar pahalı, fotokopi makineleri bu kağıtları bu kadar şundan alındı, bundan alındı şu fiyata. Bunların tamamı asıl başkanın dışa vurduğu, açıkladığı gerçek olayı açıklamasından kaynaklı olarak yapılan bir algı yönetimidir.